Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Şöyle hazırlandık. İKEA'ya doğru gideceğiz. Uzun süredir gezmedik. Dışarı çıkmadım ben. Dedim bir dışarı çıkayım. Sizlere de gezdirebilirsem gezdirmeyi düşünüyorum. Bakalım bir şeyler bulursak da aklımda bir şeyler var. Alabilir miyiz? Bakacağız. Dün bayağı kar yağdı. Ben dedim bayağı yağacak. Bu sefer tutar artık. Ama gene tutmadı. Erimiş. Değil mi? Dün bayağı 1-2 saat yağdı yani galiba.
Tozlu saat.
Ya ama yerleri kapattıydı gene.
Normal ya.
Yani dağlarda falan nasıl bilmiyorum da. Buralar eridi yani. Yollar açık. Bir de güneş var. İnsanın gözüne acayip oluyor.
Beyaz.
Aynen. İKEA bizim buraya ne kadar uzak? Yarım saat.
20 dakika.
Yani 20 dakikalık mesafe. Tabii ki otobana çıkacağız. Bizim otoban vinyetesi almamız lazım.
Yani onu unuttuk bak.
Evet. Yarın Lidl'e geliyormuş herhalde. 70 frank alışveriş yapana.
30 lira mı?
Evet. Normal 40 lira mı 45 lira mı?
40.
Benim bu işlerle alakasız olduğum buradan belli. Yani zaten uzun süredir 40 lira ya, değil mi?
Ben bileli.
Aynen. Yani hiç ona zam yapmadılar.
Ama düşünüyorlar.
Yani düşün ki sen geleli 26-27 sene oldu.
Yani.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Önceden babam rahmetli şey yapardı ama ben de o civarlarda da biliyorum.
Geldi geleli 40.
Aynen. Neyse ben sizi şöyle biraz yolu çekeyim. İKEA'da da dediğim gibi çekebilirsem çekeceğim. Dediğim gibi böyle yollar açık. Gerçi tuzluyorlar buraları değil mi?
Aynen.
Tuzladıkları için yollar açık yani. Çünkü akşam hava durumuna baktım ben telefondan. -6 dereceydi. Şu an Eksi 3. Şu an eksi 3 derece. Yani o soğuğa rağmen eğer tuzlamasalardı bu yolları buzlardı yani. Allah korusun. Yani burada da böyle kolay kolay arabaları lastikleri zincirde takmazlar. Çünkü hemen gece fark etmiyor yani yolları hemen böyle tuzlarlar yani.
1000 lira şu.
Elhamdülillah. Bunlar yatak fonksiyonu değil mi?
Evet. Aslında yukarı oraya galiba.
Bir tane lazım bize ya. Burada pick-up bulduk. Dijitalmiş. Balkonun yerleri için. Şunlar güzel olmaz mı? Bence güzel olur diye düşünüyorum ama bakalım eşimi ikna edebilirsem. Fiyatı da buradaymış. Böyle paketin içinde 9 tane var. Bilmiyorum bizim orası ne kadar büyük, ne kadar lazım olur.
Bir ölçüp biçip gelip almak lazım. Çünkü biz kapattırmayı düşünüyorduk ama olmadı. Bizim bütçemizi çok fazla aştı. Öyle kaldı. Ama bir değişiklik istiyorum yani orada. Şöyle ne kadar büyük. Şu an depo bölümündeyiz. Bakalım mutfağımda ufak bir değişiklik yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir şeyler aldık. Ben şimdi parkta eşimi bekliyorum. Bunları arabaya yükleyip sonra orada makine var. Oraya otopark parası satıp Allah'ın izniyle eve döneceğiz.
Su gitmeye.
Hı?
Su çıkmaya.
Donmuştur. Donmaması lazım aslında değil mi?
Ne olduğunu merak ediyoruz. Sıkıştılar da. Kızlar Fırat'tan şu an talimat mı alıyor?
Bir tornavida da bebinin eline versene. Ya da bir ucundan tuttur.
İnşallah bunların yönleri doğrudur.
İnşallah. Eşimin yardımcıları. Bebi, ne yapıyorsun? Kuzum. Evet. Yeni dolabımız. Kahve makinesini buraya aldım ama bilmiyorum artık. Buraya böyle kahve köşesi olarak düşündüm. Buraya böyle Türk kahve fincanlarına hepsini bir araya toplamak istiyorum ama işte evi o kadar plansız yapmışlar ki istediğim gibi olmuyor. Buraları da böyle yerleştirdikten sonra bir sonraki videomda çekerim. Aslında fena olmadı. Şöyle. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.